Şu an üzerinde ilahi bir varlık var ve kalbinde bir şeylerin değişmek üzere olduğunu hissediyorsun. Rüzgar, eski sözleri fısıldıyor ve gökyüzü, her zaman uzak olan bir yer, şimdi daha önce hiç olmadığı kadar yakın. İçindeki ışık, şimdi gizli kalmış gerçekleri ortaya çıkarmak üzere. Bu, yeniden değerlendirme yapma, içini keşfetme zamanıdır ve derinliklerinde hep bildiğin bir şey var, etrafındaki her şey göründüğü gibi olmayabilir. İyi bak, sevgili, çünkü şu ana kadar yürüdüğün yol boşa gitmedi. Her adım, her seçim seni buraya, bu anı yaşaman için getirdi. Şimdi, hayatında önemli bir karar vermen gereken bir zaman. Görünüşe aldanma, gözlerinin ilk gördüğü şeye bakma. Karşındaki şey sadece bir karşılaşma değil, sadece bir varlık değil. Bu, geride bırakman gereken bir şeyi fark etmek için bir fırsat. Unutma, sen büyüklük için yaratıldın. İçinde asla söndürülemeyen ama sadece dönüştürülebilen güçlü bir güç var. Senin her parçan eşsiz, eski bilgeliğin ve ölçülemez sezginle dolu. Şu an seni yaklaşmaya çalışan kişi, içindeki gücü anlamıyor. Senin ruhunun derinliğini kavrayamıyor ama bu önemli değil. Önemli olan senin bunu bilmen. Sunduğun sevgi, her şekilde verilmemeli ve kimse onu senin büyüklüğünü anlamadan kullanmamalıdır. Gerçekten ışığını hak edenin kim olduğunu anlamalısın, kimin senin kutsal alanına adım atmaya layık olduğuna karar vermelisin. Milyonlarca parça varken, sadece kırıntılarla yetinme. Sevgi, tıpkı güven gibi, saf ve saygılı bir alışveriş olmalı, pazarlık veya manipülasyon değil. Sen, tüm kadınlar gibi, dönüştürme gücüne sahipsin. Hayatında neyi kabul ediyorsan, o senin kaderini şekillendirir. Etrafındaki enerjiler nasıl akarsa, hayatın o şekilde yol alır. Eğer bir şey veya biri iç huzurunu alıyorsa, neyin uzaklaştırılması gerektiğini ciddi şekilde düşünme zamanıdır. Evren seni yeni bir yola yönlendiriyor ve bunun için kesin kararlar alman gerekecek. Şu an yaklaşan kişi, senin karmaşıklığını anlamayan birisi. O senin hikayenin basit bir figürü olduğunu zannediyor, ancak sen evrenin büyük planında çok önemli bir parçan. Senin değerini, onayını veya ilgini arayan kimse, seni asla tanımaz. Gerçek değerinin ne olduğunu sadece sen bilirsin. Hayır deme hakkına sahipsin. Sınırlar koyma hakkına sahipsin ve kendini koruma hakkına sahipsin. Kendini, ışığını azaltan bir yere çekilmesine izin verme. Hissettiğin her şey, derin iç sesinin sana seslenişidir, seni korumanın, özünü korumanın zamanıdır.
Eğer bir şey sana uygun gelmiyorsa, buna izin verme, çünkü bu bir sinyaldir. Şu anda hayatındaki her şeyin neyi temsil ettiğini sorgula. Kurtarılmana gerek yok. Sen kendi hikayenin kurtarıcısısın ve anahtarlar senin elinde. Evren, senin doğruyu ayırt etme kapasiteni biliyor ve sana güveniyor. İhtiyacın olan her şey, en doğru zamanda sana açılacak. Fakat, geçici vaatlere aldanma. Gerçek değer sadece kendinle olan bağlantında yatar. Şu anda, hayatın içinde bir şeylerin değiştiğini hissediyorsun. Ne olacağını tam olarak bilemesen de, bir şey var ve o senin için çok büyük. Sabırlı ol, sevgili. Gerçek büyük şey, ancak sen açıldığında ortaya çıkacak. Bu an, çok derin bir dönüşüm sürecinin başlangıcıdır. Her adımda daha saf, daha net olacaksın. Bu değişim, seni daha yakın bir geleceğe taşıyacak. Geçmiş seni tanımlamaz. Geçmişin yükünü bırak ve ileriye doğru adım at. Şimdi, hangi yolu seçtiğin seni geleceğe taşıyacak. Her şey bir nedene dayanıyor ve şu anda yapman gereken tek şey, her fırsata açık olmaktır. Evren seni onurlandırıyor ve seni doğru yere götürmek için her an çalışıyor. Değişim, seni uyandırmak için değil, seni daha büyük bir amaca hazırlamak içindir. Artık hayatın gerçeği, sadece içindeki güce güvenmek ve dış dünyadaki engellerin önüne geçmesine izin vermemek. Her durumda güçlü kalabilmen için bilerek hareket etmelisin. Bu, seni hızla dönüştürecektir. Bu yaklaşımlar, cesaret ve büyük bir adım gerektiriyor. Şu an seni rahatsız eden her şey, senin gelişimin için bir araçtır. Gerçek güç, eski korkuları bırakabilmende gizlidir. Dönüşüm, uyum içinde gerçekleşiyor ve her şey seni dönüşüm için hazırlıyor. Önünde büyük fırsatlar var ve bu fırsatları değerlendirebilmek için seni sınırlayan düşünceleri bırakman gerekiyor. Evren seni yönlendirmek için burada ve doğru yolu seçtiğinde, her şey sana doğru zamanda açılacak. Ne kadar güvenle ilerlersen, hayat sana o kadar fazla olanak sunacak. Unutma, içindeki gücün sınırı yok. Fark ettiğinde ve ona izin verdiğinde, seni bekleyen ışık ve başarı seni çok hızlı bir şekilde saracak. Şu an neyin doğru olduğunu hissetmen çok önemli. Evren sana en iyi zamanı sunmak üzere ve sen bunun için seçildin. Sadece güven ve harekete geç. Geriye bakma, sevgili, çünkü geçmişin seni tanımlamaz. Şu an ve geleceğin senin seçimlerinle şekillenecek. İçindeki güçle hareket et ve tüm evren senin yanında olacak.
Şu anda hissettiğin şey, daha büyük bir şeyin çağrısıdır. Yanılma, burada olman bir tesadüf değil. Her kelime, her his, bedeninde dolaşan her duygu, evrenden gelen bir işaret gibi seni yönlendiriyor, seni bir sonraki adıma hazırlıyor. Daha büyük bir plan devrede ve sen de tam ortasındasın, henüz tüm detayları görmesen de. Güven, görünmeyen iplikler geçmişle geleceği bağlıyor, şu anda işliyor. Bu uyanış anıdır, artık sana hizmet etmeyen maskelerden kurtulma zamanıdır. Daha önce engel gibi görünen şey şimdi bir fırsat haline geliyor. Hissedilen korku, güvensizlik, derin bir şeyin serbest bırakılması gereken gölgelerden başka bir şey değil. Her nefeste evren, senin yükselmen için sana fısıldıyor. İçindeki tüm güçler seninle, tek yapman gereken onları kullanmaya cesaret etmek. Birisi sana yaklaştığında, sadece bir varlık değil, bir anlam taşıyor. Sana ulaşan her şey, senin neye inandığını, neyi hak ettiğini yansıtıyor. Şu an yaşanacak olan, önlenebilir bir şey değil, kabul edilmesi gereken bir durum. Her kişi, her durum, senin yolculuğunda değerli bir şey getiriyor. Ama unutma, her şey kalmak için değil. Bazı bağlar, bazı insanlarla vedalaşman gerekebilir ki, senin evrimsel sürecin devam etsin. Şu anda yaşadığın şey seni şekillendiriyor, seni güçlendiriyor. Her zorluk, her engel, aslında ne kadar güçlü olduğunu gösteren bir sınav. Seçimlerinin gücünü küçümseme, çünkü geleceğini belirleyecek olan onlar. Şimdi, her zamankinden daha fazla, içsel sezgine güvenmen gerek. O, mantıktan daha güçlüdür. Ruhun yolunu biliyor, tek yapman gereken onu takip etmek. Kendi içine bak ve içinde uyuyan gücü fark et. Varlığının derinliklerinde, zamanın ötesinde bir bilgelik taşıyorsun. Etrafındaki her şeyin değişmesi tesadüf değil. Evren seni büyük bir dönüşüme çağırıyor ve bu an senin için kritik bir dönüm noktası. Kapılar açılıyor ama o kapıları geçip geçmeme kararını sadece sen verebilirsin. Şu anda bir şeyin yaklaştığını hissediyor musun? Belki kelimelere dökemiyorsun ama bir şeyin seni beklediğini biliyorsun. Kafanın karışmasına izin verme, bu an, harekete geçmek için gereken cesareti bulman gereken andır. Evren, seni doğru yola yönlendirmek için sana doğru fırsatları sunuyor. Ama senin, adım atmak için cesaret bulman gerek. Gün geçtikçe hayatındaki değişimi fark ediyorsun. İnsanlar, durumlar, duygular, her şey yeni bir anlam kazanıyor. Eskiden imkansız görünen şeyler şimdi olası hale geliyor. Bu, senin büyümeni ve evrimini işaret eden bir kanıt. Eski inançlar ya da alışkanlıklar artık yerini yenilerine bırakmalı.
Yeni bir şey doğuyor ve sen, bu yeniliğin tam ortasında yer alıyorsun. Evrende gerçekleşen değişikliklerin seni hedeflerine daha da yaklaştırdığını fark ediyorsun. Ne kadar çok kararsızsan, o kadar da çok güçleniyorsun. Bu süreç, eski düşünce kalıplarını terk etmeni gerektiriyor. Ne olursa olsun, şimdi her zamankinden daha fazla inanç ve cesaretle ilerlemen gerekiyor. Geleceğini inşa etmenin yolu, geçmişin gölgesinden çıkmaktan geçiyor. Kendine güven, çünkü içinde sahip olduğun her şey, seni bekleyen hayata yön verecek. Geçmişin sana asla engel olamayacak. Senin zamanın şimdi. Ne olursa olsun, her şeyin seni buraya getirdiğini kabul et. Hayat, sana yön verecek her şansı sunuyor ve sen sadece onu kabul etmelisin. Bu senin yolculuğun ve her adımın seni en yüksek potansiyeline taşıyacak. Günler geçtikçe hayatındaki her şeyin birbirine nasıl bağlı olduğunu daha net göreceksin. Geçmişin karmaşık görünüyor olabilir ama şimdi fark ediyorsun ki, her şeyin bir amacı vardı. Her şeyin bir araya gelmesi için doğru zamanı beklemen gerekiyor. Güven, çünkü her şeyin doğru olduğuna emin olabilirsin. Sabır ve inançla, yolculuğunun sonundaki huzuru bulacaksın. Hedeflerine ulaşmanın tek yolu, kendini sınırlayan her düşünceden kurtulmak. Evrensel güç seni her adımda destekliyor ve bu gücü hissetmek sana daha çok fırsat sunacak. Ne kadar güvenle ve kararlılıkla yol alırsan, hayat sana o kadar fazla olanak verecek. Her şey senin içinde zaten mevcut, sadece harekete geçmelisin. Senin içindeki güç sınırsızdır ve bunu fark ettiğinde, seni bekleyen ışık her şeyden daha hızlı bir şekilde seni saracak. Bu an, senin yükselmen için doğru andır. Şimdi hissettiğin her şeyin seni doğru yolda olduğuna işaret ettiğini kabul et. O içsel gücünü serbest bırak, çünkü bu senin zamanın, senin yolculuğun. Her adımında daha fazla özgürlük bulacaksın. Seçimlerin seni doğru yolda büyütecek. Her engel seni yeni bir seviyeye taşıyacak. Evrenin seni izlediğini unutma, ne kadar cesur adımlar atarsan, o kadar doğru hedefe yönlendirilirsin. Senin içinde her şey var, sadece güvenmeli ve harekete geçmelisin. Bu senin anın. Şu anda yolculuğun şekilleniyor. Geçmişin seni tanımlamaz, ne olursa olsun. Şimdi yapacağın seçim, seni geleceğe götürecek. Her şey bir amaca hizmet ediyor ve şu an yapman gereken tek şey her fırsata açık olmak. Evren seni onurlandırıyor ve seni doğru yere taşımak için her an seninle çalışıyor. Şu anda yaşadığın dönüşüm sadece seni uyandırmak için değil, aynı zamanda seni daha büyük bir amaca hazırlamak içindir.
Artık dış etkenlere karşı dayanıklı olmalı, kendine güvenerek hayatına yön vermelisin. Sen, başkalarından bağımsız bir şekilde güçlü kalacak güce sahipsin. Bu, seni daha hızlı dönüştürecek. Sadece bir an, sadece bir farkındalık anı ve bir kapı sana açılacak. O an geldiğinde, tüm dünyanın seni izlediğini hissedeceksin. Fakat yalnız değilsin, çünkü sana doğru gelen bir güç var, seni senin en yüksek haline taşımak için sabırla bekliyor. Hiçbir şey tesadüf değil. Yaşadığın her zorluk, her kırılma, seni bugüne getirdi. Ve bu, yalnızca bir başlangıçtır. Hissettiğin değişim, seni korkutuyor olabilir ama bil ki bu korku, senin büyümek için geçtiğin son engel. Hayatında bugüne kadar ne kadar çok şey öğrendiysen, şimdi tüm bu bilgiyi içsel gücünle harmanlama zamanıdır. Her şey senin ellerinde. Şimdi sadece bir adım daha atman gerekiyor, o adım seni kendi gerçeğine bir adım daha yaklaştıracak. Şu an seni saran hava, sadece fiziki bir atmosfer değil. Bir enerji, bir alan, sana doğru yaklaşıyor ve seni şekillendiriyor. Bunu hissediyor musun? Şu an hissettiğin her şey, evrenin sana gönderdiği sinyaller. Bu sinyaller, her birinin doğru zamanda açılacak olan kapılar olduğunu gösteriyor. Sen, doğru yolda olmanın huzurunu içinde taşıyorsun, sadece bunun farkına varman gerek. Senin için çok değerli bir şey var, bekliyor. Ama bu değer, kolayca elde edilecek bir şey değil. Hayatın seni bir teste tabi tutuyor, cesaretini sınarken senin içindeki gerçek gücü ortaya çıkarıyor. Her an, her seçim, seni bir sonraki adıma hazırlıyor. Ve ne zaman bu gücü kabul edersen, gerçek sen ortaya çıkacak. Ama bu, sadece senin içinde başlayacak bir dönüşüm. İçindeki gücü serbest bırakmaya başladıkça, etrafındaki dünya da seninle birlikte değişecek. Eskiden korktuğun, kaçtığın o duygular artık sana engel olmayacak. Her bir adım, seni daha özgür, daha güçlü yapacak. Fakat unutma, bu güç sadece senin içinde var. Dış dünyadaki her şey, yalnızca senin içsel gücünü test eden bir yansıma. Şimdi, bu gücü kullanmanın zamanıdır. Birçok şey senin yolunu kesmeye çalışacak, engeller her köşeden çıkacak. Ama bunlar senin yükselmeni engellemek için değil, seni daha da güçlendirmek için ortaya çıkacak. Şu an yaşadığın zorluklar, seni büyütmek için bir fırsat. Evet, biraz acı verebilir ama her şey geçici. Gerçek seni bulduğunda, her şeyin değerini anlayacaksın. İçindeki ışığı görmek, seni her şeyden önce anlamana yardımcı olacak.
O ışık, sana yol gösterecek, seni karanlıkta bile doğru yolda tutacak. Şimdi, sadece bu ışığı hisset ve onunla bir ol. O ışık, seni sürekli olarak yönlendirecek ve seni doğru olanla buluşturacak. Gerçekten istediğin her şey, o ışığın içinde saklı. Yavaşça ama emin adımlarla, artık neyi hak ettiğini görebileceksin. Hayatında seni kısıtlayan, seni baskı altına alan her şey kaybolmaya başlayacak. Kendi içindeki özgürlüğü hissetmeye başladığında, dış dünyadaki zincirler de bir bir kırılacak. Bir zamanlar sana korku veren şeyler, şimdi sadece seni daha da güçlü kılacak dersler olacak. Unutma, ne olursa olsun, her şeyin bir zamanı vardır. Şu an içinde bulunduğun durumu tam olarak anlamasan da, her şeyin bir plan dahilinde olduğunu bilmelisin. Şu anda bu anı yaşıyorsun çünkü gelecekteki en büyük gücün bu anın içinde gizli. Her düşüncen, her adımın seni bir adım daha yakınlaştırıyor. Her şey netleşmeye başlıyor, sadece sabırlı ol. Herkesin sana söylediklerini unut. Çünkü seni tanımayanlar, senin yolculuğunu anlamayacaklar. Kendi iç sesine kulak ver. Gerçekten kim olduğunu, neyi hak ettiğini hissedebileceksin. Bu, seni yüksek bir hedefe taşımak için gereken içsel doğrulama. Şu an hayatında her şey tam senin ihtiyaç duyduğun şekilde. Her şeyin amacını zamanla anlayacaksın. İçinde var olan o güçlü sezgiyi dinle, çünkü o sana her zaman doğru yolu gösteriyor. Zihninin karmaşasına izin verme, sadece kalbinin sesini dinle. Çünkü senin kalbin seni her zaman doğruya yönlendirecek. Bu sezgi, senin güç kaynağını ve hayatındaki her şeyi doğru şekilde yönlendiren ışık kaynağının olacak. Hayatındaki bu büyük değişimi gördükçe bir şey fark etmeye başlayacaksın, birçok şeyin aslında kontrolün dışında geliştiğini. Ama bu seni korkutmasın. Bu, senin en yüksek benliğine ulaşman için bir işaret. Kontrol etmek için kaybettiklerini düşündüğün her şey, aslında seni doğru yolda tutmak için bir fırsat. Her şeyin bir sebebi var. Bazen en karanlık anlarda bile bir ışık belirir. Bu ışık seni doğru yolda tutacak. Ve ne zaman o ışığı gördüğünde yola çıkma zamanı geldiğini bileceksin. Bu, seni bekleyen büyük değişimin ve yükselmenin işaretidir. Ve sen, bu yolu ne kadar güvenle ve cesaretle yürürsen, hayat sana o kadar çok fırsat sunacak.
Bir adım daha atmak, senin için büyük bir dönüm noktası olacak. Şu an bir adım daha atma zamanı, çünkü bu adım seni tam olarak olman gereken yere götürecek. O an geldiğinde, her şeyin nasıl birbirine bağlı olduğunu göreceksin. Bazen, sadece bir küçük adım, büyük bir değişimi başlatabilir. Ve o an geldiğinde, seni bekleyen o büyük fırsat seni bulacak. Zihnin seni bazı yolları sorgulamaya itiyor olabilir ama bil ki bu, seni içindeki gücün farkına varmaya iten bir işarettir. Şüphelerin sana aslında nereye gitmen gerektiğini gösteriyor. İçindeki güç, her geçen gün büyüyor. Şimdi, sadece ona güven ve yolculuğunun seni nereye götüreceğini gör. Şimdi, sevgili, bu mesajın sonuna geldik ama unutma, bu sadece yolculuğunun başlangıcı. İçsel gücün uyanmaya başladı ve her geçen gün hak ettiğin her şeye daha da yakınlaşıyorsun. Bu anı dinlemeye, hissetmeye ve her kelimeyi düşünmeye adadığın için sana minnettarım. Cesaretin ve saf kalbin, büyük dönüşümünün kapılarını açmak için anahtardır. Lütfen bana bu mesajı aldığını, her şeyi yapabilirim, çünkü bana güç veren O'ndur, diyerek onayla. Bu, senin ileriye gitmeye ve evrenin senin için hazırladığı her şeyi kucaklamaya hazır olduğunu gösteren bir işaret olacak. Unutma, kanalımıza katılmayı unutma. Abone ol ve bildirim zilini açarak meleklerin güç dolu mesajlarını kaçırma. Her adımında yanındayız ve kendini keşfetme ve büyüme yolculuğunda seni desteklemeye devam edeceğiz. Dikkatli ol, çünkü meleklerden büyük açıklamalar ve rehberlikler bir sonraki videolarda gelecek. O zamana kadar, ilahi ışık seni her zaman rehberlik etsin.